Şimdi sosyal medya paylaşımlarına bakalım. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dedik. Bu kapsamda Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ın sosyal medyadaki paylaşımı dikkatimizi çekti. Bültenimizin başında da belirttiğim gibi hep birlikte engelleri aşabiliriz demiştik. Aslında bunu Tepebaşı'na dayanarak ifade ettim. Çünkü bugün hep birlikte engellerin aşılabildiğini Tepebaşı'nda görüyoruz. Gökkuşağı Kafe'de görüyoruz. Engeller Montaj Atölyesi'nde görüyoruz. Hiç şüphesiz Tepebaşı Belediyesi'nin özel gereksinimli bireylerimiz için hayata geçirdiği bu her biri birbirinden ayrı kıymetli ve örnek çalışmalar takdire şayan. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla yayınladığı videoyu izliyoruz hep birlikte.
İçleriyle dışları bir. Onlarla bir tek konu var paylaştığımız, o da sevgi. Onlarla beraber sohbet etmekten büyük keyif alıyorum. Onlara ne kadar emek versek, onları ne kadar sevsek çok büyük hakları.